Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir saç boyama videosuyla karşınızdayım. Ne yapacağız tahmin edin. Krepe yapacağız. Diplerimizi yedi tona kadar koyultacağız. Ve şu yüzümdeki soluk ifadeyi atmayı planlıyorum. Şimdi arkadaşlar ters ombre sarılarımı folyonun içine alacağım. Sarı.
Mesela şuraya kadar sadece boyayıp
yedi sıfırla bunu da yapabilirsiniz ama ben keskin bir geçiş istemediğimden
dolayı krepe yapacağım ve
paket içine alacağım sarılarımı. Geri kalan tüm kısmı koyu renge boyayacağım.
Umarım anlatabildim. Bu arada beğenip izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. Eğer
videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olun ve e, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğenileriniz için de teşekkür ederim.
Umarım beğeniyorsunuzdur. O zaman başlayalım. Bir krepe tarağım var arkadaşlar. Ve şöyle bir tutam ayırdım.
Arkadaşlar tek ihtiyacınız
Cesaret. Ne kadar hani şuraya ittirdiğiniz saçlar koyu olacak.
Bakın şunları
boyayacağım. Onu ne kadar istiyorsunuz?
uzun
Ne kadar aralıkta olmasını istiyorsunuz? Az istediğinizde yani üstlerde ben
az yapacağım koyu rengi.
Buralarda daha az krep
yapacağım.
Buralarda bir tık daha yoğun olabilir. Ve yaptıktan sonra
tek tek ayırıp paketi alıp sonra boyama yapacağım. Çünkü
hem bu şekilde krep atarken paketlersem zorlanacağım. Paketler elime gelecek, kayacak falan. Çünkü paketlerin içinde bir şey olmayacak. Şurası kaldı sadece. Burada küçük bir buralara yani ön çerçeveye çok az krep yapıyorum. Çok az. Yakın olsun diyor da yani.
Böyle işte. Kalanını boyayacağız.
Bu kadar.
Krepeli oldu olan yere kadar boyayacağız. Bakıyorum akmış olan varsa şöyle. Şöyle yapıyoruz işte. Kapanmadı. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu tamamen saçın kapanması gerekiyor. Boya gelirse oralar koyu olur.
Folyo bitti. Biz burayı da mecbur poşetleyeceğiz. Başka elimde şu an hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, yedi bir ve oksidasyon yirmi volüm. Şimdi bunun için yedi üç çeyrek tüp koyacağım. Yine çeyrek oksidan koyacağım. O şekilde karıştıracağım.
Şu folyoları çıkarmadan saçımı akıtacağım. Bakacağım sarılarım nasıl duruyor. Olmazsa artan bu boyadan arttı şu anda. Onu sulandırıp cila yapacağım. Hani dengeli olsun diye.
Açık renkte böyle sıkıntılar olmuyor. Ben bu işi yapıyorum ya. Değil mi arkadaşlar? Folyoları çıkarmadan saçımı akıttım, duruladım ve aynanın karşısına geçip bakayım dedim. Size göstereyim dedim. Görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Daha saçımı açmadım. Yani düşünün. Şimdi ama şey yapacağım. Yine e, bu arttı ya boyam. Ona biraz su ekleyeceğim. Ekledim daha doğrusu. Çok az bir su ekleyeceğim. Cila. Bir on dakika bekleteceğim uçlarda. Ondan sonra bu krepelerimi falan saçımı güzelce kremleyip açacağım. Sonuçla karşınızda olacağım inşallah.